Bir de Cassandra o az spermi de böyle püskürtürse yok olur gider. İşte anne babanın çocuk sahibi olması da rüyaya dönüşür. Peki bu durumda biz ne yapalım ki Cassandra gelen o spermi öldürmesin, onun yumurtanın içine girmesini sağlasın? Haydi lütfen el sağlayalım, el işareti yapalım. Bakalım Neva Hanım'ı görecek, kim görecek? Ve Gülay Hanım gördü, tamam.
Buyurun hocam.
Gülay Hanım, konuştuklarımızı duydunuz mu?
Hayır hocam, bilmiyorum.
Haydi lütfen gözünüzün önüne gelenleri bize aktarınız.
İnşallah.
Amin.
Ee, hocam gözümü kapatır kapatmaz yine Marmara bölgesini gördüm.
Hı.
Yine deniz geldi gözümün önüne. Ee, bir önceki gördüğüm manzaraya çok benziyor. Ee, balıkları yine görüyorum. Yine suyu bulanık gördüm. Hava böyle yine bozacak sanki, oradan yine bir kasırga çıkacak e, gibi bir görüntü var. Ee, Ee, ama hocam e, güneşi ve ayı da bir arada gördüm bu arada. Ee, güneş ve ay e, Marmara
Güneş ve ay demek anne ve baba. Evet.
Marmara'nın üzerindeler şu anda e, ve o kasırganın oluşumunu engel oluyorlar. Yani o hava, e, soğuk hava e, yok oluyor. Yani öyle bir enerji ve ısı verdiler ki Marmara'ya. Yani oluşum olmadı. O hortumun, o kasırganın oluşumu oluşmadı.
Hı.
E, ve e, Marmara bölgesi gayet sakin e, ve e, dalgası az bir şekilde e, ve balıkların da çok rahat bir şekilde e, gittiklerini görüyorum hocam.
Engellendi.
Yani e, burada tamamen farklılık e, kasırganın oluşmaması e, geldi değişiklik.
Kasırga durdu.
Güneş ve ayın yoğun e, ısısını gördüm burada.
Peki bir de şunu istiyoruz. Lütfen bakın bakalım. Sonra ne oluyor?
Tamam hocam. Hemen bakıyorum.
Arkadaşlar tam da bunu sormuştuk. Demiştik ki Kassandra'yı nasıl ikna edelim de püskürtmesin? Nasıl ikna edelim de fırt, kasırga çıkarmasın, fırtına oluşturmasın? Nasıl ikna edelim de manyetik alan oluşturmasın? İşte gördük ki anne baba dua edecekler. Ay ve güneş, kasırga duracak. He, ama şimdi şu var.
Marmara Denizi rahim ya, sperm ve yumurta Marmara'nın neresinde buluşur? Kız Kulesi'nde buluşur, Üsküdar'da. Kız Kulesi'nin dibinde buluşur. Haydi Gülay Hanım, lütfen bakın, Kız Kulesi'nin dibinde yumurta var. Ve balıklar da oraya gidiyor. Bakalım ne, ne olacak?
Ee, Evet hocam, şu an e, dediğiniz gibi aynen o şekilde e, görüyorum. E, yumurtayı da görüyorum ve e, balıklar e, son sürat oraya gidiyorlar. E, yani ama şey değil hocam, hepsi böyle çok güçlü, çok e, e, güçlü değiller. Yani tam e, kasırga onları engel oldu ama e, bunlar normal yolda giderken de maalesef telef oluyorlar.
Ha.
Yani o alan da uzun bir alan, çok kolay geçtiği bir alan değil.
Çok çok güzel söyledi. Çok güzel söyledi. Onları elemek için kasırgaya gerek yokmuş. Zaten onlar o denizde kendiliğinden eleniyorlarmış. Lütfen devam ediniz.
E, sonra yani çok az şu an ulaşanları görüyorum. E, güçlü olanlar ama yorgun ve bitkin e, düşmüşler çoğu zaten. Birçoğu gitti. E, yani belki bir beş tane falan şu an önde görüyorum. Giden yumurtaya doğru gittiklerini görüyorum. E, hocam daha doğrusu şöyle oldu. Ben şu gördüğüm tam şöyle en güçlü olan ve en önde olan e, yumurtaya hedefine kilitlendi. Daha sonrasını zaten yumurta almıyor. Yok yani.
Heh. Ve lütfen alkışı hak ediyorsa alkışlayın, alkışı hak etmiyorsa hiç kimse alkışlamasın. Elleri görelim. Huu.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Elinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
İşte arkadaşlar. Valla aynen şunu söyledi Sayın Hocam. Dedi ki hani yumurta kendini korumak için bir çare üretir. Bu da nedir? Rahmin gönderdiği püskürtme sıvısı. E hani tamam beş milyon spermi olan için kasırga olsun, tamam püskürtme olsun ama spermi çok az olan var. Çok çok az. Hatta öyle az ki laboratuvarda bir tane üretiliyor. E buna da Cassandra hadi bakalım bir kasırga çıkarsın, o bir tane de alır götürür. Hadi bakalım manyetik alanını koydu, onun girmesi, geçmesine izin vermiyor. E dedi ki biz ne yapacağız bu durumda?
Siz dediniz ki anne ve baba dua edecek. Ay ve güneş el ele verecek, dua edecek Yüce Allah'a. Ondan sonra Kasandra kasırga yapmaktan vazgeçecek. Kasandra elektrik alanı, manyetik alan üretmekten vazgeçecek. Zaten onlar kendiliğinden elenecek ki Marmara Denizi'ne boydan boya yüzerken Üsküdar'a varıncaya kadar pek çoğu telef oluyor zaten. Bir tanesi ulaşabiliyor. İşte arkadaşlar, Kasandra sıvısının engellenmesi bu meditasyonla yapılacak. Şimdi bakalım arkadaşımıza, Songül'ün isterseniz arkadaşımız konuşsun ondan sonra. Haydi. Ya, Neva Seçkin Yavuz'a işaret edelim.